Herkese merhabalar. Ben psikolog Deniz Selin Tanrıverdi. Bugün sizlerle aslında herkesin çok derinden yaşadığı ama ismini koymakta zorlandığı bir süreçten bahsediyor olacağız. Ebeveyn tükenmişliği. Aslında birçok anne baba dönem dönem bu sürecin içinde buluyor kendini. Sürekli yorgun hissetmek, duygularından emin olamamak, sabırsızlık, çocuğa karşı duygusal olarak uzaklaşmak. Bunların hepsi ne yazık ki ebeveyn tükenmişliğinin işaretleri olabilir. Peki nereden geliyor bu ebeveyn tükenmişliği? Hadi gelin birlikte bunlara bakalım. Ebeveyn tükenmişliği dediğimiz kavram uzun süreli ebeveynlik serüveninin aslında duygusal olarak artık ebeveynlerden birine ya da birden fazlasına fiziksel ve psikolojik olarak bindiği yük olarak tanımlayabiliriz. Aslında birçok ebeveyn bu durumu yorgunluk olarak tanımlar ama tükenmişlik çok daha derin bir süreci içerisine alır. Çünkü sadece fiziksel olarak bedenimizi değil, zihnimizi ve duygularımızı da tüketir. Bu durum günümüzde dört temel boyutta kendini gösterebilir. Ebeveyn rolünden bıkma bunlardan ilkidir. Ebeveyn kimliğinden uzaklaşma bunlardan ikincisi olarak ifade edilebilir. Bir diğer madde ise ebeveyn rolünden bitkinlik ve yorgunluk hissetme hali. Ve son olarak çocuğa karşı mesafe ve tahammülsüzlük. Bunlardan bir ya da birden fazlası varsa bu videonun devamı sizin için önemli. Ebeveynlik dediğimiz kavram 7/24 açık bir alarm sistemine benzer. Özellikle küçük çocuklu ailelerde uykusuz geceler, bitmeyen ihtiyaçlar anne babayı doğal olarak tüketir. Özellikle çalışan ebeveynlerde bu durum kat be kat artış gösterir. İş sorumlulukları, ev sorumlulukları derken birçok ebeveyn günün sonunda kendisine bir dakika dahi ayıramadığını fark eder. Annelik tükenmişliği özellikle çocukların ilk yıllarında çok daha sık görülür. Sürekli bakım verme, emzirme, gece bölünen uykular gibi rutinler ve buna eklenen ev işleri annenin üzerinde bitmek bilmeyen bir tükenmişlik hissi yaratır. Ve günümüzde son yıllarda artık babalar da aktif bakım veren rolüne girdiği için babalar da bu süreci doğal olarak yaşamaya başladı. Toplumsal beklentiler değişiyor. Artık çalışma dünyasına giren kadınlarla birlikte babalar da ev işlerinde, çocuk bakımında aktif olarak rol oynuyor. Ve bu süreçte bu tükenmişliği onların da yaşaması kaçınılmaz oluyor. Ergenlik döneminde ise tablo gitgide karmaşıklaşıyor. Hem çatışmalar hem iletişim problemleri derken ebeveynler yetersizlik hissiyle boğuşarak bir tükenmişlik halinde buluyor kendini. Ebeveyn tükenmişliğinin görünmeyen ama en can alıcı kısmı aslında kişisel alanın kaybıdır. Kendi hobilerine zaman ayıramamak, kişisel alanının azalması, sosyal alanının gitgide bitiyor olması. İşte tüm bunlar ciddi bir kimlik karmaşasına yol açar. Aslında ben kimim sorusunun içerisinde anne ya da baba kendini kaybolmuş bulur. Bekar ebeveynlerdeki durumlara bakacak olursak bu durum çok daha hızlı yayılır. Ve bu süreçte sorumluluğu paylaşacak bir partner ya da bir baba ya da bir anne figürü olmadığında bu tükenmişlik hissi çok daha hızlı yayılır. Pandemi dönemiyle birlikte gelişen ve ilerleyen süreçte ne yazık ki toplumumuzda ebeveynlik tükenmişliğini tetikleyen bir süreç haline geldi. Sosyal izolasyon ne yazık ki ebeveynlerin destek sistemini yerinden oynattı. Yardım isteyememek, bu süreci tek başına yürütmek zorunda olmak duygusal yükleri de ağırlaştırdı. Şimdi gelelim aslında ebeveyn tükenmişliğini en çok tetikleyen kısma. Modern ebeveynlik baskısı. Sosyal medyada mükemmel görünen aileler, evler, tertemiz, pürüpak, her şey yolunda giden işler ve kendine çokça vakit ayırabilen o anneler. Ve tüm bunların içerisinde aşırı başarılı görünen o çocuklar. Ve aklımızda tek bir soru. Mükemmel değilim. Yeterince iyi bir aile, ebeveyn olamadım. Bu baskılar ne yazık ki ebeveynlerin her birinde yetersizlik hissi barındırır. Her şeyi doğru yapmaya çalışmak, tüm hatalardan kaçarak aynı bir Süper Mario gibi zıplaya zıplaya ilerlemek, sürekli en iyi performansı göstermek zorunda hissetmek. Bunlar zamanla tükenmeye yol açar ve mükemmelliyetçilik hissi arttıkça tükenme çok daha hızlı ortaya çıkar. Ebeveyn tükenmişliği sadece anne babayı değil, aile içerisindeki diğer tüm üyeleri derinden etkileyen bir süreçtir. Tükenmiş ebeveynler daha çabuk sinirlenir, daha çabuk duygusal olarak kopar, daha sabırsızdır. Ve zamanla ne yazık ki çocukların ihtiyaçlarına daha da duyarsızlaşmaya başlarlar. Ve bu durum çocuklarda davranışsal problemlere, özgüven düşüklüğüne ve akademik süreçlerde zorlantılara yol açabilir. Yani tükenmişlik dediğimiz süreç, ebeveyn tükenmişliği bir aile sistemi içerisinde zincirin bir parçası haline gelir. Anneyi, babayı, evdeki diğer bireyleri de derinden etkiler. İlk adım yaşadığınız sürecin farkında olmak. Aslında yaşadığınız ebeveynlik tükenmişliğini durdurup ben şu an ne yaşıyorum diye kendinize sormak. Devamında ise şu adımları takip edin. Görevlerinizi sadeleştirin ve mutlaka bir partneriniz varsa görevleri paylaştırın. En kıymetli maddelerden biri de şu: yardım istemeyi öğrenin. Yardım istemek bir başarısızlık ya da güçsüzlük göstergesi değildir.
Gün içinde kendinize 10 dakika dahi olsa küçük molalar oluşturun. Eğer artık kontrol edilemez bir hal aldıysa mutlaka bir profesyonel destek alın. Bu süreç bir anda çözülmeyebilir ama doğru adımlarla ev içi, sosyal hayatta ve dış ilişkilerde dengelenmeler sağlanabilir. Ebeveyn tükenmişliği dediğimiz kavram çok anlaşılır ve doğal bir süreçtir. Anne baba olmak dünyanın en zor işlerinden biri ve biz bu süreçte sizin yanınızdayız. Ve bu süreçte bir profesyonel destek alamıyorsanız da mutlaka yanınızda olacak yetişkinlerle iletişimde olmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, mükemmel olmanıza gerek yok. Çocuğunuzun sadece daha dengeli bir ebeveyne ihtiyacı var. Kendinize çok iyi bakın. Çünkü siz iyi olursanız aileniz de iyi olur. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.